Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde ATA AÖF Yaz Okulu sürecinden bahsedeceğim arkadaşlar. ATA AÖF Yaz Okulu uygulaması aktif veya pasif öğrenciliği olan öğrencilerin, yani kayıt yeniletmemiş öğrenciler de dahil olmak üzere dönem veya yıl fark etmeksizin yaz döneminde alttan kalan dersler ya da üstten hiç almadığınız veya not yükseltmek için dönem içinde aldığınız dersi ya da dersleri kredi farkı olmaksızın en fazla 5 ders olmak üzere alabileceğiniz bir uygulamadır. Bu tanımı daha da açacak olursak yaz okulundan kayıt yenileten ya da yeniletmeyen tüm öğrenciler faydalanabilir. 1. sınıflar, 2. sınıflar, 3. sınıflar, 4. sınıflar alttan kalan derslerini, hiç almadığı derslerini ya da dönem içinde düşük not alıp da yükseltmek istediği dersleri de yaz okulunda seçip alabiliyorlar. Ders seçimi öğrenciye bağlıdır. Yani yıl ve dönem dersleri fark etmeksizin karışık olarak da ders alınabilir yaz okulunda. Yani 1. sınıftan alabilirsiniz, 2. sınıftan, 3. sınıftan, 4. sınıftan karışık şekilde dönem falan fark etmeksizin alabiliyorsunuz. Yaz okulunda en fazla 5 ders alınabilir. Bu hesaplamada dersin kredisi değil ders sayısı geçerlidir. Yani en fazla 5 derse kadar alınabiliyor arkadaşlar. Yaz okulu kayıt işlemleri öğretim ücretinin ödenmesi ve ders seçimiyle gerçekleştirilecektir. İlk aşamada <coughs> harç yatırılıyor. Daha sonra sistemden, OBS sisteminden ders seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öğretim ücreti ödemeyen öğrenciler ders seçimi yapamıyor arkadaşlar. Yaz okuluna kayıt yaptırmak isteyen öğrenciler kayıt tarihleri içinde ilk olarak harç ödemesi yapacak. Harcı yatıracak. Daha sonra obs.atauni.edu.tr adresine, yani OBS üzerinden giriş yaparak ders alma seçeneği var orada. Oradan ders seçmek gerekiyor arkadaşlar. Oradan ders seçimi yapacaklar. Kayıt bu şekilde yaz okuluna. 2020-2021 öğretim yılı yaz okulu sınavı pandemi durumuna göre online veya yüz yüze yapılması planlanmaktadır. Kayıt tarihleri ve sınavın nasıl yapılacağına dair bilgiler arkadaşlar ATAÖF'nin resmi sitesinde paylaşılacaktır. Duyuruları takip etmeniz gerekir arkadaşlar. Öğrenci yaz okulunda dersin kitabın tüm ünitelerinden sorumlu olacaktır. Yaz okulunda her ders için tek sınav uygulanacak olup alınan puan ilgili derse %100 etkiliyor arkadaşlar. Yani yaz okulunda bütün derslerimiz bizim 14 ünite olduğuna göre 14 üniteden de sorumluyuz her dersten tamamından sorumluyuz. Ve yapılacak sınav %100 etkileyecek dersi arkadaşlar. Dönem içindeki gibi ara sınav vize şeklinde değil, tek sınav olacağı için o tek sınavın yüzlük sistemdeki puanı geçerli olacak. O da %100 etkiler derse. ATA AÖF öğrencileri diğer üniversitelerin yaz okulundan ders alamaz. Çünkü üniversitemizde yaz okulu açıldığı için. Fakat AUZEF öğrencileri ATA AÖF yaz okulundan ders alabiliyorlar arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Teşekkürler.